Son iki üç yılda aronya ile ilgili üç yüze yakın video ve fotoğrafım var. Ve bulduğum her literatürü okudum ve videoyu ekle vereceğim size. Res-, resimli ve videolu üzerinde aronya ile ilgili detaylı bilgileri var. Yani fotoroman gibi seyredebilirsiniz. Aronya'nın vatanı Kuzey Amerika. bin sekiz yüz otuz dört yıllarında e, Petersburg'daki botanik bahçesine Ruslar getirmişler Amerika'dan. Sonra da bin dokuz yüz kırk ve ellili yıllarda Rusya'da yetiştirilmeye başlamış iyicene, yani tarımı yapılmaya başlanmış. Aronya süper meyve, yani antioksidan özelliği çok yüksek olan meyve. Tek bu. Meyvelerin kralı olarak adlandırılıyor. Kansere karşı iyi, felce karşı iyi, kalp krizine karşı iyi, idrar yollarına faydalı. Ve ben şunu söyleyeyim, ben kendim üç senedir yaklaşık yiyorum. Sabahtan otuz kırk tane aç karnına yediğiniz zaman yüzünüze sanki krem sürülmüş gibi oluyor. Yani cildi ne yapıyor? Gençleştiriyor. Gençleştiriyor insan şeyi. Bunun ben deneyinde yaptım. Onun için gençleş, antioksidan özelliği bu zaten, oksidan özelliği. Bunu ben birebir e, denedim, biliyorum. Tansiyona karşı vücudun şey diyor. Vücudun bağışıklık sistemini ne yapıyor? E, düzen, e, kor, e, güçlendiriyor. Magnezyum bakımından zengin. C vitamini var. E vitamini var. Biliyorsunuz E vitamini önemli. Ondan sonra demir var. İyot var. Kalsiyum var. Yani çinko var. E, mineral bakımından zengin. E, vitamin de var. K vitamini de var bu arada. A vitamini var. E, ne oluyor? E, sizin günlük olarak alacağınız vitamin ve mineraller de içinde var. Vücuda çok yararlı. Bunun Türkiye'de tarımının yapılması lazım. Ben Finlandiya'da, Helsinki'de toplama aşamasında da ne yaptım? Bunu denedim. Mesela Eylül ayın başında toplamaya başlıyorsunuz, yiyorsunuz. Şu anda dün yine topladım. İki buçuk ay sonra dalında videolarımda göreceksiniz. E, duruyor halde, yaprakları döküldüğü halde. Çünkü niye? Doğal zararlısı yok. Kuşlar yemiyorlar bunu genelde. Meyve, bir de sinek minek de olmuyor. Yani bahçelere, parklara da dikebilir belediyeler. Sizler de dikebilirsiniz. Ee, bunun tarımı Türkiye'de özellikle Karadeniz bölgesinde veya e, nemli bölgelerde yapılabilir. E, dönüm başına e, bin üç yüz kilogramla bin beş yüz kilogram arasında Trab-, e, Karadeniz bölgesinde verim alınabilir. Kilosu da on beş yirmi eurodan rahat satılıyor. Hadi diyelim çiftçi on eurodan satsa bile kilosunu, e, kazancını düşününüz, düşününüz. Az yatırımla çok kazanç. Yatırımı kolay. E, çünkü e, Doğa zararlısı olmadığı için e, bu e, ilaç milaç sıkmanız gerekmiyor. Bir de ne yapıyor? E, geç çiçek açıyor. Don tehlikesi yok. Eksi kırk derece sıcaklığa kadar dayanıyor, dayanıklı. Yani e, bunu ne yap, nasıl yiyebilirsiniz onu? İşte marmelatını yapabilirsiniz, kurutunuz. Kuruturken şuna dikkat ediniz. Ben bunları hep literatürde buldum. E, otuz beş derecenin üzerine çıkmaması lazım. Yani hava kurusu yapmanızda yarar var. Saplarından kurutmanızı da tavsiye ederim. Çünkü uçmasın diğer içindekilerde. İşte ununu yapıyorlar. Unundan bir çay kaşığı balık veya işte omletin şunu bunun etin üzerine atıp yediğiniz zaman o bir çay kaşığı kilolarca birkaç kilo meyveyi başka yemenize eşdeğer mineral ve vitamin bakımından, her bakımdan faydalı bir meyve. Ve ben size şimdi ekte bununla ilgili hem yazılı hem de görsel olarak görüntüleri sunuyorum. Normal benim tavsiyem size normal bir bilgisayarınızı açınız. Normal bilgisayarda ekranı koyup seyrediniz veya televizyona koyup seyrediniz. Çünkü aronya ile ilgili dediğim gibi yaklaşık üç senelik bilgi birikimimi, videoları ve deneyimlerimi anlattım. Ama bir kişi ne kadar toplar bundan? Ellen toplaması gerekiyor. Çünkü Karadeniz bölgesi yamaç olduğu için bunun yani şey tarımı öyle dikmeniz lazım. Fındık bahçesi gibi dikebilirsiniz ki öyle görüntüler de var orada. Yani dikiminde de Türkiye'de biraz yanlışlar gördüm. Onları hep belirttim. Fındık ocağı gibi dike, dikebilirsiniz bunu. üç metreye kadar boy atıyor. Daha da fazla atabilir Karadeniz bölgesinde. Bir kişi yaklaşık olarak saatte dört beş kilo toplayabilir. Daha da hızlı olanlar, pratik olanlar vardı. Bu da niye? Çünkü biliyorsunuz Karadeniz bölgesinde özellikle çay, işte fındık toplamada e, ücretli olarak bulunmak insan gücü lazım. Ama burada bunun da hesabını yaparsınız. Dediğim gibi az maliyetle çok karlı bir şey. Ben daha detaylı bir videolar bu konularda yapacağım. Şimdi edindiğim bilgilerle ne yapıyorum? Sizlere sunuyorum. Dediğim gibi ya normal bilgisayardan, çünkü cep telefonundan yazılar küçük gözükür. Ya da yat, yatık yapın, e, tam görüntü olsun. Bilgisayardan veya tabletinizden veya televizyonunuza takıp seyrediniz. Elimde dediğim gibi üç yüzün üzerinde şu anda video ve görüntü var. Çünkü üç senedir çekiyorum, topluyorum. Bir, televizyon, telefonumun hafızası bile doldu bundan. E, isteyene de iletirim. Yine bildiğim bilgileri de iletmeye yine sizlere çalışırım. Hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla. Buyurun görüntülere.
Böyle toplu halde, yani fındıkları dikmek gibi birkaç kök bir arada böyle yol kenarına dikilmiş burada. Aronya. Evet. Aronya'nın bu değişik kökleri birden fazla bir araya dikiyorlar. Kökleniyor. Evet. Gördüğünüz gibi dışarıdan çektiğim görüntünün normal iç kısmı da bu. Yani bir alana böyle dikilip ondan sonra yüksek verim alınabilir. Bu Viking türü. Bu da ne kadar yüksekte olduğumu görmeniz için. Yani çıktım tepesine fındık toplamak gibi, daha fındıktan da yüksek e, ağaçlar böyle kök kısmında görün, değişik birden fazla dikmişler. Evet. Tamam.
Evet, aronya yapraklarını dökmüş ama meyveleri duruyor. Şimdi topluyorum. Burada gördüğünüz gibi ağacın tepesindeyim. Yaklaşık bu üç metreden fazla yükseklik de olmuş bir ağaç şeklinde. Köklerini gösterdiğim gibi isterseniz yeniden göstereyim. Kök kısmında birden fazla kökü dikmişler. Aynı e, fındık ocağı gibi, biz Trabzon'da gafulluk diyoruz. O şekilde dikilip yani bir gafulluktan yaklaşık olarak elli kilo ürün almanız mümkün. Bu da bir fikir. Çünkü teker teker dikildiğini gördüm Türkiye'de. Tek dikiyorlar. Aralarına mesafe bırakıyorlar. Ama böyle bir ocak dikip aralarına mesafe bırakıp fındıklık gibi yapılabilir. Ve çok karlı biliyorsunuz. Çok pahalı bu. Fındığın neredeyse beş altı katı fiyata kilosu satılıyor. Daha da fazla verim alınıyor. Herhangi bir e, zararlısı yok. Kuşlar da yemiyor. Ama sadece gördüğüm fındık köpeğini yediyor. Köpek yiyor bunu. Bunun adı süper meyve bildiğiniz gibi. Ve antioksidan birçok özelliği var. Tarımı Türkiye'de yapılması çok önemli. Özellikle Karadeniz bölgesinde biraz güneş alan yerlerde yapılıp çok yüksek verim alınabilir. Dediğim gibi bir ocaktan yaklaşık elli kilo verim almak mümkün ki ben bunu denedim. Bu da ne kadar yüksekte olduğumu görmeniz için. Yani çıktım tepesine fındık toplamak gibi, daha fındıktan da yüksek e, ağaçlar böyle kök kısmında görün, değişik birden fazla dikmişler. Evet.